Anayasa değişikliği gündeminde öne çıkan diğer bir kritik konu anayasanın altmış altıncı maddesindeki vatandaşlık tanımı. Gündem resmen bununla kaynıyor. Hatta ben bu videoyu hazırlarken Muharrem İnce konuya dair bir tweet attı. Mevcut altmış altıncı madde Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür ifadesini içeriyor. Önce sizin bu tanımla ilgili ne düşündüğünüzü sorayım. Çünkü bu Türk tanımı uzun yıllardır özellikle Kürt vatandaşlar tarafından eleştiriliyor. Zira farklı etnik kimlikleri yok saydığı, Türk kimliğini üst kimlik olarak zorunlu kıldığı düşünülüyor. Yeni anayasa tartışmalarında vatandaşlık tarifinin etnik vurgudan arındırılması en çok konuşulan başlıklardan biri. AK Parti cephesi de bu konuda son dönemde daha esnek mesajlar veriyor. Zamanında bir etnik kimliği tanımlamak, öne çıkarmak yerine vatandaşlığı önceleyen bir güncelleme yapılabilir denmişti. İşte bu değişiklik gerçekleşirse yeni anayasada muhtemelen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes eşit haklara sahiptir gibi etnik göndermeden kaçınan bir formül yer alacak. Siz böyle bir şey olmasını ister miydiniz? Sizi bilmem ama bu Kürt hareketi açısından tarihi bir dönüm noktası olarak görülüyor. Elbette bu mesele milliyetçi çevreler için çok hassas. Ancak görünen o ki iktidar Kürt oylarının desteğini almak adına vatandaşlık tanımında değişime sıcak bakıyor olabilir. Hatta T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş bile geçtiğimiz sene yaptığı bir konuşmada devletin ülkesi ve milliyetiyle bölünmez bütünlüğü ifadesinin bile yeniden ele alınabileceğini söyleyerek devlet merkezli anlayıştan millet merkezli bir anlayışa geçilmesi gerektiğini söylemişti. Bu sözler oldukça ciddi arkadaşlar.